Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ha, sizlerle modlarla Survival serisini başlatıyoruz. Ee, <coughs> ee, uzun bir uzun veya kısa bir seri olacak. Mod tanıtımında söylemiştim. Direwolf yirmi bu. Ee, bir dakika. Ee, birkaç bölümü multiplayer olabilir ama e, şu olacak. Ee, çoğu zaman single player olacak ve atıyoruz. Biraz bekleyelim. Ee, bu video kısa olacak. Çünkü bugün e, iki tane video yüklemiş olacağım. Ve iyicene kotayı bitirecek. Neredeyiz? Kıralım şunu, ne olur ne olmaz. Arı. Hiç bilmiyorum nasıl bir şey. Kırsam mı kırmasam mı anlayamadım. Sizce kırsam mı? Eğer ölürsem bu seriyi yeniden başlatırım. Çok merak ettim. Bir bok çıkmadı. Bu ne ya? Bu ne ya? Ananı. Sagora kaktüs. Ka- kaktüs mü bu şimdi? Bu kaktüs mü şimdi ya? Aşağıya nasıl ineceğiz? Eğer ölürsem seri bitmeyecek. Biraz aşağıya. Aşağı aşağı. Çölde ev yapmak istemiyorum ben. Nasıl aşağı ineceğiz? Aa, çok güzel bir soru. Ya nasıl ineceğiz? Ananı! Çok kötü bir hataydı o. Barışıldaymış. Kolay alalım. Ama yiyecek yok ya. Aa, aa benim bonus sandım oradaymış. Hayret. Ben orada doğmadım. Size döndüm çünkü. Ah! Elektrik çarptı lan. Ay. Bilgisayar kapanabilir. Özür dilerim. İyi. Bu ne? Bak. Bir bug oldu. Ben direkt bunu alıyor muyum? Ha, tamam. Nasıl yapıldığını gösteriyor sadece. Kıralım şunu. En fazla on dakika olacak bir video. Veya bilmiyorum. Eğer süreye bakmazsam on dakikayı geçebilir.
Bir de Gökdeniz olmuyor. Çünkü onun bilgisayarı hafif sorun var. O modlu survival'a giremiyor. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Hmm. Bir sıkıntı oldu. Ben niye buraya çıktım bir de yine? Al sana. Aşağı nasıl ineceğim? Nasıl ineceğim aşağı? Bu arada bu mod paketi hakkında neredeyse hiçbir şey bilmiyorum. Zaten kısa zamanda e, mod tanıtımı serisi şey olacak. Çoğu modu pek bilmiyorum. O neden öyle? Ha tamam, düzeldi ama beş chunk kasıyor mu sizce? Böyle yapınca çok hafif. Ya hafif derken çok hafif değil. Böyle daha iyi ama neyse beş chunk olsun. Dünyanın yüklenmesi açısından. Şimdi buraya geçelim. Bu ne böyle? Yakar mı bu? Sizce? Herhalde bunda Blaze Rod yapılıyordu ya. Öyle hatırlıyorum ben. Veya Blaze Powder. Yanlış hatırlıyorsam özür dilerim. Yine anana... Ya bak bundan da nefret ediyorum. Bu modu ne ekliyor? Biomass... Ne? Biomes of Plenty ekliyormuş. Bunları kırayım. Canım istiyor. Ha, yemek yiyeyim bu arada. Acıktım. Şimdi ben evi buraya kurmak istemiyorum. Veya direkt kuralım şimdiden. Ee, sonra güzel bir yere yaparız evi. Şimdi direkt böyle hemen at bir yer yapalım. Girelim şuraya. Kırık taş da yok arkadaş. Üstümüze düşmesin. Aa, bayağı kastı ama. Böyle sanki biraz daha iyi. En azından. Kısa sürede e, Hacklerle Survival'ın yeni bölümü gelecek. Duymadığını, du, duymadıysanız lütfen kanala bakın, çok güzel bir seri. De daha yeni ilk bölümünü yükledik. Daha dün.
Kim bilir siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz? Belki yirmi yıl sonra. <laughs> Oh, o zamana kadar da tabii. otuz sekiz yaşında yok lan, o kadar da değil. otuz, otuz iki yaşında olacağız. <laughs> Aslında otuz bir. Neyse. Bir kapı yapalım. Odun yok. Şu akasyaları kullanayım. Kapı kapı. Buraya bir şey çekelim. Ev. Bir dakika. Ev. Ee, şöyle olsun. Save. Save. Nasıl bunu gö-, görünme, görünmez yapıyoruz ya? <coughs> Özür dilerim. Şimdi adı ne edelim? Evet. Kırık taş. O kadar fakiriz ki daha kırık taş yeni buluyoruz ya. Ah, kazma elimde patladı, yaşasın. Biraz daha kazalım. Bu arada Gökdeniz tarafından video gelebilir. Ee, o da dedi bugün video yükleyeceğim falan bir şeyler dedi işte. Ee, Tekkit falan gelebilir yani. Ne bileyim. Ha, Technic Launcher'da bulunan şeylerden birisi gelebilir. Serisi. Gökdeniz çekebilir benden habersiz. Ha, kömür. Süper. Başlangıç için. F üçten, F üç nasıl bir şey? Ha tamam, normal. Değil. Orada North falan ya East falan öyle bir şeyler yazıyor işte. Herhalde normal M C'de yoktu bunlar.
Bu arada modlar hakkında hiçbir şey bilmiyorum neredeyse. Aa. <laughs> Şuraya bir ışık koysam iyi olacak. Şimdi siz göremiyor olabilirsiniz. Bir sekiz tane yapalım. Bu arada e, bu kasma neden olabilir sizce? E, biliyorsanız yorumlara yazın çünkü bu kasmadan kurtulmak istiyorum. Marble hayır istemiyorum. Hani e, bu kasma sorununu çözecek bir şey varsa lütfen yorumlarda söyleyin bana. Çünkü görüyor musunuz ne kadar kasıyor? Hay. Marble direkt böyle mi yapılıyor yoksa ısıtarak? Oo, bu güzel ama. Ben marble'ları toplayayım en iyisi. Bundan bir ev falan yaparız biz. Ha, hiç konuşmadık ya, biraz konuşalım. Ha, demir. Tam konuşalım derken ya konuşalım derken demir buluruz. Çok şanslıyız. Buradan nasıl çıkacağız? Sonra. Maden kaynıyor burası. Ben bir şeye bakmak istiyorum. Bu burada Industrial Craft var mı? Bak yine o. Bak yine o. Yine o. Yine o. Mod tanıtımında da öyle olmuştu. Sırf onun yüzünden videoyu kapattım herhalde. Ferrusu kazma. Gelmez bana o. Uuu, bayağı bir demir bulduk ya. Ha, maden. Ne demiri? Copper. Yaşasın. Herhalde copper azaltılmış çünkü bir sürü eskiden copper vardı. Git git bitmiyordu.
Şu marble'ları da toplayalım. Hiç ısıtmaya gerek kalmadan süper bir şey elde ediyoruz. Yok ya, olsaydı çok kötü. Neyse yapalım biz yirmi sekiz tane. Uy. Aa, <coughs> böyle yapılıyor mu? Aynen yapılıyormuş. Çok şaşırdım. Bilmiyordum. <laughs> O kadar. beş yıldır Minecraft oynuyorum. Bunu bilmiyordum ha. Demir yapmayalım şimdilik ya. Şimdilik harcamayalım. Niye böyle yere attım ben? O ne? Cinne var mı? Hadi canım, niye kazılacak gelmiyor? Niye gelmiyor? Hıp hızlı kazılıyordu ama. Keşke kazmasaydım. Niye kazdım? Olmuyor. Shit olmuyor. Lanet olsun, shit olmuyor. Neyse. E, yukarı çıkalım biz. Demir kazma yapıp şunları da kazalım. Nerede? Şu marble'ları da harcayalım. Yo, bu ne? Thaumcraft. Yoksa kazayım mı? Aynen. Geliyor. Ne olduğunu bilmesem de topluyorum. <laughs> Şunları çok seviyorum ya. Bunlar ne? Dense Ores. Bir tane daha. Diorite. Hı, yeter. Yeter. Lan yeter. Kaç tane var? Heh. Bu ne ya? Herhalde gece. Kolay da. Neden acıkmıyorum acaba? Bu arada crash yiyebiliriz. Ben bir tane daha video çekmiştim. Tam buna sağ tıkladım. Crash yedim nedense. Bir daha da oraya giremedim. Aslında video çekmiştim. Olmadı. Yeni seri açtık işte. Yeni, yani yeni bir tane dünya.
Üste yazıyor mu benim? Sen şuraya bir ya. Ya, ha iyi aslında. Demir iyidir. Benim kazamadığım şey üstte gösteriyor mu acaba? Ne oldu? Ha. Meşaleyi kırmışım. Acaba kaç dakika oldu? Ben bir süremize bakıp geri geleyim. Bu arada video kapanabilir her zamanki gibi. üç, iki, bir. on altı dakika olmuş. Biraz oynayalım. Bu arada video renderlıyorum. Bu tanıtımı. En iyi ay. Bayağı bir kömüre ihtiyacımız olacak. Yoksa bırakıp giderdim. Ee, burası. Ya niye çok o çıktım? Evet evet çıktık. Ve buralarda zombiler var. Şimdi ben bir şey demek istiyorum. <coughs> Olacak mı? Fırın. Fırın yok mu? Yok. What the? O ocak ocak ya. Heh. Bu ne böyle? Neyse. Bunu herkes biliyordu. Yapaydım vereydi ne güzel olurdu. Bu sayı olmaz. Hayır. Niye ben bunu üste koydum? Ee, demir ısıtalım ilk önce. Sonra bir tane daha ocak yapalım. Yap hadi. Heh.
Sonra eşyalarımızı koyacak. Yani aynı eşyalarımızı koyacak bir e, şey yapalım. Barrel. Heh, barrel. İsmini unuttum. <coughs> Barrel nasıl yapılıyor? Barrel. Barrel şu. Nasıl yapılıyor? Barrel. Tamam. Ama odun yok. Odun keselim mi? Sabah mı akşam mı? Akşam da odun yok etrafta. Eğer odun yoksa ananı ben, ben hiç almayayım. Ben almayayım, ben almayayım, ben almayayım. Gir şuraya, gir şuraya. Kurtuldum. Kapıyı kır erkek sen lan. Oy. Hani bilmiyorum. Kendimize bir demir kılıç yapalım. Bunun yapılış şekli var mı acaba ya? Çok. Ben neden bunu yaptım? Hay. Bu ne lan? Item chisel chisel iron name. <coughs> Değişik. Neyse. Ee, bu barrel nasıl yapılıyor? Barrel'ın nasıl yapıldığına bakamıyor muyuz? Yapılışı yok yani. Vay canına. Yapılışı yok. Bu ne? Poplar wood. Bu ne? Add item mı? Hatta T Y U I O O bu ne? P Uuu, dalla dalla. Uuu, iskelet kafası. Şimdi öncelikle evimizi spawn point'imizi çekelim, yoksa öleceğiz çünkü. Bir game rule, game rule, keep inventory true yapalım. Sonra ee, ben ne yapacaktım? <coughs> U N I N O O boş ver, P K R Ü. Hacker by Said. İskelete mi dönüşebiliyorum ben? Ü. Bu nedir ya? Neyse ben gidip ağaç keseyim en iyisi. Ha, spawn point çekecektim.
Bende balta yok, farkındayım. Orada yaparım. Veya yapamam. Neyse. Taştan yaparız birkaç tane derken buranı. Niye yüklenmiyor ya? Heh. Burada ağaç görüyorum. Daha o ağaçtan nefret ediyorum. Nasıl kazacağım onu? Burada nasıl büyüdü? Sorun o. Ya soru o. Sorun diyorum ya. Neyse marble koyalım. Nerede? Bu ağacın kökü nerede? Şimdi şey yapalım. Hızlı olsun ya. Aynen, kasma gitti biraz. Ama biraz dedim. Tamamen demedim. Sen ben buralara kazarsam bir şey var mı? Odun yok. Hadi. <coughs> Çok kasıyor. En az. Kullanıcı aracı otomatik veya büyük yapalım şunu. Kayıtlar en az. Karışmıyorum. beş yüz süzme mi? Neyse. Şimdi evimize gidelim. Barrel'ı yapalım. İçine eşyamızı koyalım ve videoyu bitirelim. Olur mu? Olur olur. Hadi barrel'ımızı yapalım. Şimdi bunun için ne gerekli? Herhangi bir wooden slab. Böyle. Bir de ortasına bir tane sandık gerekiyor. Şimdi bundan bir tane, birkaç tane yapalım. İki tane belki yaparız. Yok, iki tane yapamayız. Şöyle. En üstte de sandık herhalde. Nasıldı? Ha, ortaya sandık.
Bu bize bir tane barrel verir. Niye buraya koydum? Kırılınca geri geliyor mu? Tamam, o geçmiş. Şimdi barrel'ımızı nereye koyalım? Hah, bura. Ben niye bunu koydum? Al. Lan. Bir de kilitledim. Heh. Neyse biz burada buraya cobblestone'larımızı koyalım. Tamam. Biraz daha maden inip ve bölümü bitirelim. Bak hele ne çıktı ya. Biraz kırık taş kazayım diyorum. Marble çıkıyor. <coughs> Bu ne? Bu gelir mi ki? Şimdi riske atmak istemiyorum. Sizce, sizce kazılır mı? Kazıyım. Bence kazıyım. Tövbe tövbe. Heh. Kazmamızı bitirdik ve bunları gidip barrel'ımıza bırakıp e, videoyu bitireyim. Heh. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.